Evet, Albo geldi. Beni alıyor. Şimdi Fuji'ye gidiyoruz. Evet, Masaki ile buluştuk şimdi burada. Jason da burada. O da Masaki ile geldi. Beraber gideceğiz.
Will your insurance increase? Like my insurance, obviously. Like this is pretty much that, right?
Bu kadar stock spec R'da görmek nasip oldu bu gözlere.
It's like missing any
<laughs>
From Sam's gonna be there? Or no? Be the option thing? What I love about that the most is the carbon.
Hem de SVJ. Şurada yani GT2 RS, Urus, Ferrari, Aston Martin, yanında bir Porsche daha.
SVJ, 60 million yen.
Öbür tarafta da M4 geldi. Alpine. Biz de şimdi yola çıkacağız. Şu GTR 32 güzelmiş. Kral mafyasın be. Where is my 34? There's 32, 33.
Oh, that's that.
Ah, that RB sound is still getting me.
Barracuda. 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 A Barracuda. It's actually R34. It's cheaper than R34. It's more rare than R34. Yeah, I think so. That reptile eyes.
Italian Miata.
Italian. Oh, that's loud.
The iPhone takes amazing videos. Evet, Fuji Speedway'e giderken bir 7-Eleven'da durduk. Daha önceden burada durmuştuk. İki tane GTR'la beraber, Jason'la. Hatırlayanlar vardır belki. He, bu araba ne? Ondan bahsedeyim biraz. Bu araba, şimdi orada yiyecek çok bir şey yoktur. Ondan aldım onları. Şu kapısı da. <laughs> Araba arkadaşlar Forester, e-Boxer. Bizim Albon'un arabasına vurmuşlar yolda gelirken. Bizim Albon'un arabasına vurmuşlar. Yolda gelirken değil ya. Şeyde, park yerinde vurmuşlar. Bunu vermişler ücretsiz olarak. İşte o düzelene kadar Subaru bunu vermiş. Küçük bir çizik varmış şeyinde de, tamponunda. Park yerinde komşusu sürtmüş arabasına. O da nasıl olsa onun sigortası yapacak diye demiş yapın Subaru'ya. <laughs> Sigorta ücretini ondan alacaklar tabii. Bunu almış. Güzel araba tabii. Çok fazla body roll var diyor. Yani virajlarda böyle sağ sol çok yapıyor diyor. Onun haricinde iyi. Sıkıntısı yok. Bunlar da ileri gittiler. Biz burada durunca gerisi geri U çekip geldiler. Vay be, eskiden GTR'la geldiğimiz yerler buralar.
Evet, içeriye giriyoruz şimdi. Şurada güzel bir GT3 gibi görünen bir <laughs> GTR var. Bunun önünde de sarı Countach var ama görünmüyor. Evet. Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şunu bir çıkartayım açık alanda. Buna şimdi gerek yok. Sesim size net gelsin. Şimdi Fuji Speedway'in oradayız. Hemen arkamda gördüğünüz gibi track var. Yarış pisti var. Şimdi burada sizlere event'e gitmeden önce, yani gösteri yerine gitmeden önce parktaki arabaları göstermek istiyorum. Bu tarz yerlerde arkadaşlar en güzel yerler inanın park yerindeki arabalar. Muhteşem arabalar oluyor park yerinde. Çünkü araba severler geldiği için buralara. Burada da insanların imkanı var tabii. Alıyorlar böyle güzel güzel spor arabalarını, onlarla geliyorlar şeye. O buradaki tribüne hiç gelmemiştim ya daha önceden. Buradaki görüntü çok güzelmiş. Bir dahakine yarış izlersen buradan izleyeyim. Şurayı göstereyim size de. Arabaları sizlere göstereceğim ama şöyle şu start finish düzlüğünün en sonu böyle arkadaşlar. Burayı daha önceden videolarda görmüştük. R34 ile çıkmıştık buraya da. Dünyanın en uzun düzlüğüne sahip olan yarış pisti burası. Gayet güzel. Park yerleri de çok var. İmkanları da çok. Buraya geliş yolu biraz garip ama genel olarak çok güzel bir lokasyon. Lokasyon olarak güzel ama hava şartları olarak genelde burada arkadaşlar ne zaman gelsem neredeyse, yani yazın ortasında değilse kesin yağmur oluyor. Güzel bir Nismo 370Z geldi. Görüyorsunuz. Arkasında da bir tane Lexus IS geldi. Şimdi sıradan şöyle hızlıca bir gezelim istiyorsanız. Burada gördüğümüz gibi bir tane S15 var. Yanında Suzuki Swift var. Bunlar dediğim gibi event'e gelen insanların arabaları. R35 GTR var. Aynı bizimki gibi yapmış fren disklerini, pedlerini de. İkisi de Endless'tan alınmış. Fren disk ve pedler Endless'ın güzel bir seçim yapmış. Deliklilerden kurtulmuş. Daha iyi oluyor çünkü böyle. Evet, üst tarafı da siyah wrap yapmış. Hemen bir Honda Keiven var ve yanında R34 GTR Bayside Blue. Recaro koltuklarla değiştirmişler koltukları. Önünde S-Tune tampon var arkadaşlar. Şimdi bunları herkes Z-Tune tampon deyip geçiyor ama Z-Tune tampon değil. Z-Tune tampon bizim Bayside Blue GTR'da olanlar. S-Tune tamponu şuradan ayırt edebilirsiniz. Şu sinyalin yanında bir boşluk olur. Hava deliği. Oradan anlayabilirsiniz S-Tune olduğunu. Tek farkı da odur. Bir de S-Tune'larda S-Tune'lar iki parçadır. Şu alttaki mavi parça var. Bir de üstteki büyük parça var. Z-Tune'da tek parçadır o. Siyah yere kadar.
Güzel bir R34. Üzerine telefon numarası koyalım. Satıyorsa alalım. <laughs> Böyle olur ya. 19 inç jantları var üzerinde. Jantlar nedense aynı değil. Bu şekilde kullanmak çok mantıklı değil GTR'ları. Ama bu arkadaş böyle yapmış. Genişlikleri aynı değil. Aynı olması lazım normalde. Bu bildiğin Nismo 370Z'lere uygun jantlardan takmış arabasına. Bizim siyahta yaptığımız gibi high stay ama küçük bir parçayla yükseltilmiş. Orijinal ayakların üzerine parça var. V-Spec değil, normal. Diffuser'ı yok. V-Spec yerine de Mines ve Nismo amblemleri takmış. Hachiroku ne? Doğukan abinin sevdiği kareler. <laughs> Evet. Şurada S660 var arkadaşlar. Bunu çok görmüştük videolarda. Daha önceden videosunu da çekmiştik. Güzel bir Honda S660. 660 cc'lik K car. Bunun taksi maksı ucuz. Çok güzel bir araba. Evet. Güzel arka difüzörü, dehşet bir Hachiroku var burada. Biraz garip duruyor yani şimdi direkt arkadan güzel ama yanlara etek de yapmamışlar. Olmamış. Yani yarım kalmış diyelim. Evet. Burada Brian'ın Skyline'i var gibi. Değil mi? Çok da güzel duruyor. Bu GTT arkadaşlar. Bu arkadaşı tanıyorum ben şeyden. Daikoku'dan falan. Bayağı gitti geldi biliyoruz. Ama şöyle bakacak olursak burası da zaten değişik yapılmış. Yok lan, bu o değilmiş. Bu GTR. Ana. 6 vites GTR bu. Bildiğin GTR ha. Bu o değilmiş. Hakikaten GTR. MFD'si de var. Hem de 6 vites. Ama bir GTR'e göre biraz paspal durumda kalmış. Herhalde arkadaş arabanın arkasını garaja sokabiliyor. O maviler gerçekten mavi olarak kalmış. Ön taraf solmuş. Burnu güneşte kalıyor arabanın belli. Solmuş. Bir de size güzel olan tarafını göstereyim. Arabanın içinde. Adam bildiğin Brian gibi yapmış. Ben size söyleyeyim. Bu kesin yanlardan su da atıyordur. Ve şeyleri var arkadaşlar. Nos tüpleri var. <laughs> Çok güzel. Evet. Hiç tutulmayan ve çok sevilmeyen Japonlardan bir tanesi. RX-8. Rotary motorlu. Problematik. RX-8. Görüntü olarak güzel. Şase bizim sattığımız Roadster'la aynı şase arkadaşlar. Oo, S13'e bak. Yani 180 SX bu kadar temizi de bulmak yani muhteşem. <laughs> Çok güzelmiş ya.
İçi de fena değil ha. Bunlar arkadaşlar genelde kendinden geçmiş, paspal durumda bu 180 SX'ler. Hakikaten Japonya'da öyle kendinden geçmiş durumda ama bu çok güzel duruyor. WRX STI, Blob Eye benim en sevdiğim STI'lerden. Bunun S203'ünü çok severim mesela. Güzeldir. Genelde gri renkte olur. Cayman GT4 güzel duruyor burada. Yine Porsche'nin en sevdiğim araçlarından bir tanesi. Bu GT4'lar. Çok güzel durmuyor mu? Yakışıklı ya valla. Güzel. Driver oriented araba. FD2 şey var. Civic Type R. Yanında da az önceki Hachiroku var. Şu taraftaki arayı sonra geleceğiz. Burada güzel bir şey olursa yine gösteriyorum. Audi S5 var orada bir tane. Birkaç tane aile arabası. R34 GTT var orada. Şöyle Levin'i tekrar bir göstermiş olalım. GR CHR. Gazoo Racing. Şöyle CHR'da bir görmüş olalım. DS var. DS sevenler için. Citroen. R32 var. GTR. R34 GTT. Oraya bir tane Mark 2 geldi. Şu sessiz Tesla. GTT'ye şöyle bir yandan bakmış olalım yine. Evet. Bunlar araba severlerin arabaları arkadaşlar. Bu arkadaş GTR değil. GTST ama GTR badge'i yapıştırmışlar oraya. GTR R33 değil, GTST. Burada Japonların viraj ustası Mazda FD3S. Güzel bir RX-7. Yine bir R32 GTR. Yine bir S13 Silvia ve NA Miata. Yan tarafında R35 GTR. Şurada da az önce gelen R32 ve 370Z'yi görüyoruz. 370Z'ler güzel araba arkadaşlar. Fiyatları uygun. Güzel araba. Gerçi şu an ikisi aynı fiyat. Öyle bir şey var. R32 ile 370Z aynı fiyat. Orada bir tane motor görüyoruz. Ona da bakacağız. Albo'yu görüyoruz karşı tarafta. Beraber video çekiyoruz. Evet. Burada R35. Bu R35 2008 model arkadaşlar. Eski modellerinden. Nereden anlıyorsanız derseniz alt tarafında sis farları yok ve şunu da şöyle L şeklinde ya da işte Lightning şekilde farları değil ve iki mercekli. Yenileri 3 mercekli. Şöyle. Üzerindeki jantları çok güzelmiş yalnız. Advan jantları.
Evet, Jeep yine bir R32 var burada. Nasıl Suzuki? Çok tatlı ama değil mi? Ben seviyorum ya böyle araba sevenlerin böyle bir şeyler yapması, arabayla uğraşması. Çok fazla etiket yapıştırmış oraya buraya. Arabayı biraz şey yapmış ama olsun. Irzına geçmiş biraz ama. <laughs> Olsun. O da öyle seviyor demek ki. Yine bir R32 var burada. Euro R. Euro R azdır arkadaşlar. Accord'un Type R'ı değil tabi de Euro R'ı. Biraz daha refined versiyon diyelim ona. Biraz daha iyileştirilmiş yumuşak versiyonu diyebiliriz. Burada yine hafif spor severlerin Nismo, Note ve Swift Sport'u var. Bu da N1 RS. Bu da bakmayın gene 65 beygirlik ama güzel bir arabadır. Yani 660 cc. Yine burada bir R32 GTR var. R32 GTR'ların çoğunluğunu görebiliyoruz değil mi yani? Çünkü R32 GTR'lardan 44 bin mi 45 bin adet mi ne üretilmişti. Aynı bu park yerinde göründüğünüz oranda var. Şurada bir R34 görünüyor. Güzel bir GTT. GTR değil. Yani onu arka tamponundan, işte kanadından, buradan içeriden görünmeyen MFD'den ve şu arka çamurlukların şişkinliğinin az olmasından anlayabilirsiniz. Burada bir 86 var. Plakası da 86.
ジーパンでか
Evet, bizim amcanınkine çok benziyor. O da Mu, Project Mu kullanıyor her tarafında. Evet. Güzel bir Chaser var ve burada güzel bir S2000 var. Jantları çok güzelmiş. Çok hoş duruyor. Fitment da çok güzel. Çok oturmuş. Rengi böyle lacivert gibi bir renk. Evet. Burada Mark 2 geldi. <laughs> Hybrid. <laughs> Hybrid sembolü takmış. Arkada hybrid yazıyor arabada. <laughs> Aa, RX-7 yine. Alanlar ya. Evet. Karşı tarafta Spec S bir tane Silvia görüyoruz. Hemen yanında da Spec R Silvia var. Spec S'ler arkadaşlar 200 beygir turbosuz. Spec R'lar 250 beygir turbolu. Farklarını ne diye soracak olursanız Spec R'lar her zaman çok daha pahalıdır tabii ki. İki kat fiyat farkı var aralarında. Şurada bir 4 kapı R34'ün yanında RS8 var. Şurada hibrit fitlerden. Az önceki GTT'nin ön tarafı. GTT'lerin ön tarafları arkadaşlar. Ön kaput orijinalinde böyle biraz kuş burnu gibi, yani kuş gagası gibi aşağı gelir böyle. GTR'ların düz biter. Bak bu da buradan görüyorsunuz. GTR olmayanların kaputu böyle kanca gibidir böyle. Alt tampon şurada biter böyle ortadan kesik şeklinde. GTR'ların tamponu yukarı kadar çıkarıp yani orijinalleri normal gider. Z-Tune olanları da şöyle hafif bir agresif bir burun vardır. Bak karşıda.
Tamponun burnunu gördüğünüz yukarıda. O GTR. Ama o tampon mesela buna da uyuyor. Değiştirebilirsin. Kaput ve tamponu değiştirebilirsin direkt. Uyuyor yani. O yüzden çok zorlamıyor. Güzel bir R35 var burada. Bu da mesela şöyle anlayabiliriz bunu da. Bu 2011 ile 2013 model arası Mizuno'nun son arabaları. Yani Mizuno baştayken. Bunda mesela şey var. Gündüz ledleri var. Yukarıdaki farda şu şimşek işareti yok diyelim. Bu da 2011 ile 2013 arası bir GTR. WRX STI. Burada yine bir 86 var. Bu GTR, bu GTR, GTR arkadaşlar. Her şeyle güzel bir GTR. Ama ucuz bir kaput takmış üzerine. Nismo'nun kendi kaputu olmuş olsaydı bu pinlere gerek olmuyor arkadaşlar. Ama ucuz kaputlarda bu pinlere gerek oluyor. Ve kesinlikle oturmuyor, onu söyleyeyim. Yani şurada mesela çok ciddi bir yükseklik farkını görüyorsunuz. Bizim GTR'da da denemiştik. Çok oturmayınca ben geri göndermiştim hatta kaputu. Satmıştım tekrar. Şuradan da oturmuyor görüyorsunuz. Boşluklar var. Ama ilk bakışta çok güzel gibi görünüyor. Oturmuyor bu sonradan aftermarket olanlar. Evet, yine S-Tune tamponu var önünde. Bol bol kanat koymuşlar. Arkadaş belli ki bol bol önde downforce istiyor. O yüzden yani yarışlara çıktığı için gerekiyordur büyük ihtimalle. Kanadı da arka tarafta ekstra şeyler koymuş. Extensionlar koymuş. Bayağı bir uzatmış arka tarafa. Üzerinde Nismo'nun jantları var. Nismo jantı değil onlar. Nismo etiket yapıştırılmış siyah jantlar. Volk Racing'in jantları arkadaşlar. Nismo'nun orijinal jantlarında ortada 5 delik var ya böyle. Bir 5 delik daha olur aralarda. Nismo jantı değilmiş gibi görünüyor. Güzel bir GR Yaris var burada. OZ jantlı. Şeyinkine benziyor. Masaki'ninkine benziyor. Masaki Osaka'daydı yıllardır. Geldi artık şeye, Tokyo'da işi var. Bir tane exporter'da o da. Güzel bir CBR var burada. CBR 1000 RR mı bu? Öyle duruyor buradan. Severim ya bunu. 600 RR'mış arkadaşlar. Öyle yazıyor yan tarafında. S14 Hachiroku. Hachiroku! Geniş açı oldudur. Tesla Model 3. Şöyle devam edelim bakalım. Güzel bir S-Line Audi var yine. S5. WRX. WRX. Ben çok fazla konuştum. 5 dakika konuşacaktım. 15 dakika olmuş. Albo ile buluşacaktık şurada. Bu da benim favori arabam. Arabam bu. R35 Top Secret'ın R35 arkadaşlar. Top Secret'ın R35'inde ki şu Top Secret yazısının fontları ve rengi T-Spec'le aynı. Yani bir Smokey Nagata ile bir Olayı var bu T-Spec'in ama tam çözemedim. Bu arada bu geldiğimiz eventte Smokey Nagata da var. Onu da belki bir sonraki videoda görürüz. Bilemiyorum. Bu parking lot'tan böyle küçük bir parking lot'ta çok güzel arabalar vardı. Gördüğünüz gibi BMW de burada. <laughs> Evet. Şimdi biz diğer event yerine doğru gidelim bakalım. Evet, şöyle genel olarak baktığımızda küçük bir parking lot'taki farklı spor araçlarına bir bakmış olduk, görmüş olduk. Bence güzel arabalar vardı. Güzel olmaz olur mu ya? Çok çok güzel arabalar vardı. Şimdi Alba şurada. O birazdan gelir. Sonra beraber gideriz. Bir GR Yaris de burada var. Evet, GR Yaris de 25.000 sayıya yaklaşmış. 25.000 tane üretilmiş yani. 25.000 sonradan zaten homologation'dan çıktığı için üretilmeye devam edilmeyecek sanki. O yüzden GR Toyota Corolla'ları görebiliriz yollarda yakında. Neyse, bu videodan bu kadar benden. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hemen pistin dibinde böyle güzel şeyler var. Şu otomatlardan var. Tuvalet, sigara içme yeri vesaire hepsi var burada. Bu kadar yakınında olması güzel. Şimdi eventin olduğu yere doğru gideceğiz. Onu da bir sonraki videoda görüşürüz. Onu da orada şey yaparız. Bakarız. Burada EF Civic gelmiş. Speak diyorum. <laughs> EF Civic'i görmedim az önce. Şimdi gördüm. Bir tane oraya çakma RS badge'i koymuş. Fit'ten almış, sökmüş. Ona koymuş. Evet. Hadi bakalım. Oo, MR2.
Very nice.
MRS.
Is that a Bayside Blue?
Spider olanlar, üstü açık olanlar MRS tabii. Ya.
Oh, yeah, I need to change my battery.
Evet. Şimdi bitti dedim video ama bitmemiş arkadaşlar. İlerideki park yerindeyiz şimdi. Piste daha da yakın yerdeyiz. Pist hemen burada. Sesleri duyuyoruz. Burada birkaç tane daha araba var. Şöyle sizlere göstereyim. Arka tarafta Subaru var. Ön tarafında Twin Turbo 300ZX, Mazda RX-7, 370Z ve şurada Nismo var 370Z. Burada Cappuccino. Yine bir GR Yaris. Arka tarafında da Maserati var. Şuradan bir flyby izleyelim. Bir arabaların bir gidişini görelim şuradan. Şu an yarış ya da bir şey var mı bilmiyorum ama birkaç tane gidip gidiyorlar. Şöyle bir bakmış olalım. Evet. Orada zaman tutuluyor.
Karşı taraflar galeri gibi <laughs> şu an. Evet, geliyor bir tanesi. Şeyde gördük şurada televizyonda. Düzlük bayağı uzun. Şurada speed trap olsa da keşke görsek kaçla gittiğini. Ha, bugün bunu hangi gün çekiyorum ben? Bir Suzuki Swift geliyor. Bugün Türkiye'de Formula Grand Prix var. Tabii ona yetişeceğim. O bizde akşam olmuş oluyor. Bizde akşam 10'da başlamış oluyor yarış. Gündüz buradayım. Akşam gidince de onu izlemiş olacağım. Arkadaş. Ne yapıyorsunuz? Mikrofonu nereye vuruyorsunuz ya? Ah, Albo. Albo. There's 33 here. Let me show you what I meant.
Okay, here we go. Special.
But Autech obviously doesn't have a wing.
Yeah.
Let's clear this. So this is original 33. Look at this and this difference.
Yeah, that's right.
So the wing closes this gap. There's only this much gap here.
Yep. I see. Do you think this is the original Midnight Purple color?
And yes, this is Midnight Purple. So this is not 1 or 2. Midnight Purple started with R33 GTR. And then Midnight 2 was introduced in 1999 for the R34.
34.
And then Midnight 3, Midnight Purple 3 was again R34 Series 2.
I see.
Series 2.
Ah.
So that's why this is Midnight Purple 1.
Which one is yours?
Midnight Purple 2.
Two.
Respect. <laughs>
Has anybody seen that? Seen the car yet? Or is it still a secret? Or
I didn't show it on my channel yet.
okay, but people know it exists.
But some other channel has seen it.
Okay.
<laughs>
If you can figure out which one is Japonic's R34 Midnight Purple,
Evet. Burada bir tane Midnight Purple var arkadaşlar.
post in the comments, and I will love if you're right.
<laughs> Bu da Midnight Purple 1 bu rengi. Bu renk değişmiyor yalnız.
Ooh, it's starting to get rain.
Bu sadece Midnight Purple. But this is not color changing. This is just Midnight Purple color.
Just purple, just purple.
Yeah. Just purple. Şurada güzel bir Maserati var. M3.
Sauce.
M3 dedim ama M3 değil mi ya? 335i falan değil. Değildir ya M3. <laughs> O kadar da değil. Evet, Suzuki
Flush
Hachiroku S2000.
Oh, this is bumper I want, guys.
E43 AMG var orada bir tane. Şöyle bakalım. Devam edelim bakalım şöyle. Başka neler göreceğiz? Şurada güzel bir V-Spec 2 R34 görüyorum arkadaşlar. Ve burada R34 önü olan Stagea görüyorum. Bakın bu Stage'ların şöyle kapatın elinizi. Şöyle. Ne oldu? R34 oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu 260 RS ise eğer ki bakalım ondan mı değil mi?
Oh my gosh. Oh, double cars. Dude, this is dream
V-Spec 2 yazmış. Skyline 26 yazmış. Olmayabilir. Sonradan kendisi convert etmiş olabilir. Ama arkadaşlar Autech'in bu versiyonu, bu otomatik kesinlikle değil. Ben size <laughs> söyleyeyim. Otomatik versiyonu yok. Skyline GTR'ların hiçbirisi otomatik değil arkadaşlar. Şimdi bu zaten Skyline değil, Stagea. Ama bunun aynısının RB26 motorlu olanı var. R33'ün Station vagonu diyebiliriz ona. Çünkü R33'ün transmission'ı var. Ve 4 çeker ve RB26 var içinde. Bu ondan değil ama aynısı görünüm. Dışarıdan aynısı. Onu söyleyebiliriz. 2634 yapmış plakasını. RB26 ve R34 şeklinde yapmış. Bu arabanın en pahalı yeri farları arkadaşlar. İki far 4000 dolar çünkü. Burada gerçek bir V-Spec 2 görüyorsunuz. Series 2, yani ikinci seri tabii ki V-Spec 2'ler. Koltukları siyah. Oradan görürsünüz. Koltukları gri değil. Böyle küçük küçük dokunuş farkları var. Şurada NAC Duck var. Arka taraf olduğu gibi stok. Bir de çift egzozsa diyecektim, değilmiş. Tek egzoz. Biraz tune yapılmış arabaya. Sol taraf biraz daha sarı görüyoruz. Tune hiç yapılmasaydı böyle olmazdı. Sol taraf biraz daha sarıysa biraz bol duman atıyordur. Rich çalışıyor sanırım. Yani benzini biraz fazla. V-Spec 2 Nür diyor arkadaşlar. Nür olabilir. Kaputun altını göremeden onu buradan anlayamayız ama cluster'a bakarsak 300'lük orijinal nür var mı? Varmış. Arkadaşlar araba V-Spec 2 Nür. Orijinal nür. Evet. Güzel. Şurada güzel bir Ducktail S660 var. Evo 10. Güzel bir Evo. Bundan da vardı değil mi bizim bir ara? Toyota Celica. Eskilerinden. 2.0. Şöyle. Bugün yine dükkanlar açık karşıda. Yemek yeme yerleri falan. Bana pek uymuyor buralar da olsun. İnsanların opsiyonu var yani en azından. Evet. Evo'nun koltukları falan çok güzelmiş. Recaro koltukları var içinde. Half bucket seat diyebiliriz. Evet. Albayı bekliyorum. Sonra event yerine gideceğiz. Şu önden bakınca direkt R34 gibi duruyor değil mi? <laughs> Şase şeyi uyuyor çünkü. Ön tarafları falan uyuyor. Direkt convert edilebiliyor.
Evet arkadaşlar, videoyu burada kesebiliriz. İlerideki event olan yer ayrı bir video olmuş olacak. Görüşmek üzere diyelim. Burada da EK9 var arkadaşlar. EK9 Civic Type R tam bir time attack için yapılmış. Ön tarafından geniş çamurlukları görebiliyoruz. Wide fenders. Ama arka taraflar <laughs> normal cılız. Bir de güzel bir kanadı var orada downforce için. Öyle. Bitiremiyorum değil mi videoyu? Buradan çocuklara bir şey alırım ben bugün ya gene. Her gelişimde bir şey alıyorum uşaklara. Evet. 300ZX. Yine burada da var. Çok güzel duruyor.